Ya burası sizin babanızın parkı mı? Kimsecikler yok. Tapulu malınız mı?
Evet, bize tahsis. Özel.
Size tahsis edilmiş.
Arkadaşlar bakın halat bulduk.
Yeni bir park keşfettik.
Anam.
Yeni bir park keşfettik.
Ama yavaş gidiyor ya.
Acelen mi var? Bir yere mi yetişmen gerekiyor?
Çok yanlış kaydım.
Ayakta bineceğim ben.
Ayağımı diz üstünde kaydım.
Bir de seni görelim küçük hanım. Sen nasıl kayıyorsun bakalım?
Ben ayakta bineceğim ve oturarak.
Kendimize tahsis.
Çünkü o iki kere bindim. Ben de
Amca biz burayı satın aldık.
Evet, tapulu malımız bizim.
ben iki kere bineceğim.
Birazdan da şu sonuncuya bineriz. Üçlü. Bak şurada.
Aa, babanla onunla bizim videomuz var.
Biliyorum. Şeyde sahilin orada parkta.
Evet, aynısını yapalım şimdi orada.
Hatta abi
Hadi, ne bekliyorsun?
Ya ilk ayakta oturacaktım sonra oturdum.
ben ay <laughs> ben ayakta da duramıyorum, boyum uzun. Çok yavaş amca. Hızlı değil.
Acelen mi var? Bir yere mi yetişeceksin?
Ama eğlenceli.
Yok ya ben bineceğim, ben bineceğim.
Ya eğer istediğin kadar bin, ben yorulduğum zaman.
Sen iki, iki, sen iki kere bindin, ben
Evet, burada da sayı mı var? İstediğin kadar bin işte.
Aa bak.
Yorulana kadar.
Bak hareket ediyor kendisi. Yaylanıyor ya rüzgar.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Hiç kimsenin olmadığı, sadece size ait olan bir parkı bulmuş olmaktan dolayı.
Çok çok güzel. Çok güzel.
Ama ben benim ayağımın
Buranın neresi olduğunu söylemeyelim, kimse gelip keşfedemesin.
Evet.
Evet.
<laughs> Bu yollardan anlarlar zaten.
<laughs>
Her yer aynı.
Bilen anlar.
Hadi.
İlk ben bineyim ya.
Burası çok bilindik bir yer değil, çok da yolu biz bile yeni keşfettik.
Evet. Yani kaç yıldan beridir varız biz.
Evet, biz bile yeni keşfettik.
Bu arada arkadaşlar o giderken buradaki vidalar böyle oynuyor.
Amca beni götürün bizi daha çıkar.
Niye oynuyor? Bak şimdi burası bir tepe, orası öbür tepe, ortadan da kocaman bir nehir akıyor. Sen de o nehirin üstünden geçiyorsun şimdi.
Hadi ver. Şu, şu.
Düşmek yasak.
Tamam. Hadi geç.